Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber üniversiteye gideceklerle konuşamadım. <laughs> Üniversiteye gideceklere yönelik tavsiyeler ve aynı zamanda üniversiteye gidenlere yönelik bir makyaj yapmak istiyorum. Hem sohbetli makyaj olsun hem de deneyimlerimden faydalanmak isteyen arkadaşlar faydalanmasını istiyorum. Ve şöyle ki biliyorum ki kanalda benim yaşıtlarım, benden küçükler, kardeşim dediklerim, benden büyükler birçok kişi olacağı için hani faydalanmasını istiyorum. O yüzden fazla lafı uzatmadan hemen başlayalım. Benim şu anda bakıldığı, gerçi maskara da var gözüküyor ama şöyle ki maskara var zaten, onu geçtim. Şunu kullanıyorum, nemlendirici, daha doğrusu SPF olarak yani. Sotis'in birkaç gündür ama net bir şey söyleyemem henüz bununla ilgili. Bir net görünse keşke. SPF'li güneş kremi kullanıyorum. Bu da Sotis'in güneş kremi. Henüz net bir şey söyleyemem. O yüzden şu an iyi gibi gidiyoruz. O yüzden boşverin. Neyse. Ben hem fondöteni bir süre durayım hem de aynı zamanda konumuza başlayayım. Şöyle ki arkadaşlar, ilk başta şunu söyleyeyim. Üniversiteyi kazananları tebrikler. Ama aynı zamanda şunu söylemeliyim ki eğer ki tercihini iptal edip ya da tercih yapmayıp tekrardan hazırlanacaklar varsa şöyle düzeltelim. Onlara tavsiyem şudur: sakın kafalarına takmasınlar. Dünyanın sonu değil çünkü ki ben de iki kez girdim üniversite sınavına. Benim durumum farklıydı gerçi. Ben kazandım, gitmedim ama şöyle ki her şeyin bir hayrı vardır. Biz ne kadar istiyorsak olmuyorsa demek ki olmaması gerekiyor. Bu işi bir düzenlemem lazım. Bir tık daha iyi gibi. Neyse. Yani her şerde bir hayır vardır. Her hayırda da bir şer vardır. O yüzden biz bilmiyorsak bu durumu yapacak pek bir şeyimiz yok. O yüzden bazen de takdiri ilahi dememiz lazım. Ya da çalışmadan eğer ki ben kazanamadım diyorsanız üzgünüm, onda bir şey yapamayacağız. Çünkü zaten tevekkül etmemiz için bizim çaba göstermemiz lazım. Siz o çabayı göstermiyorsanız üzgünüm yani. Burada bizim de üzülmemize gerektirecek bir durum yok. Çünkü zaten bir çaba olmadan ortada biz bunu nasıl çalıştım, çabaladım olmuyor diyebiliriz ki. Neyse. Ama eğer ki çabalarımızın karşılığı olmadıysa ya da istediğimiz bölüm gelmiyor diye tercih yapmadıysak sorun etmeyin ki dediğim gibi ben de iki kez hazırlandım. İlkinde Çağdaş Türk Lehçeleri ve Edebiyatı bölümünü okudum. Daha doğrusu okumadım, pardon. Kazandım, gitmedim. Uzak diye bulunduğum şehir Eskişehir ve Kırklareli bayağı uzak oluyor. Ama İkinci yılımda çok yakın Emirdağ'a gitmiştim. Orada muhasebe okudum. Yani bakıldığı üzere bir defa kazandı, bir daha kazanamam gibi bir durum yok. Kazanmak istediğin sürece, çabaladığın sürece her şey oluyor. Ondan ziyade şundan bahsedeceğim arkadaşlar. Üniversite arkadaşlıklarına aldanmayın. Öncelikle bunu söyleyeceğim. Çünkü hiçbiri göründüğü gibi olmayacak. Birçoğu daha doğrusu öyle söyleyeyim. Çünkü bakıldığında hepsi güllük gülistanlık olabiliyor. İlk başta canım cicim davranan insanlar daha sonrasında ilk hafta nasıl unutabiliyor ki? Ben de aynı durumu yaşadım. O yüzden önemli olan siz orada çok fazla sırrınızı vermemeniz tavsiyemdir. Aynen. Ay, sıcak hava ya. Neyse, kastım bu yani. Yoksa tabii ki insanlara güveneceksiniz. Güvenmeden olmuyor bu işte. Ama ilk tanıdığınız tanımadığınız zaman hemen, nasıl bir cümleyse, hemen bağlanmayın derim insanlara. Ki o insanı kaybettiğinizde üzülmeyin. Yani bu tıpkı ilişkiler gibi. Bu arada lütfen sevgiliniz, nişanlı vesaire bulunduğu şehre yazmayın ki birçok ilişki zaten bitiyor. Biz o insanı görmek zorunda kalıyorsunuz. O yüzden tavsiyemdir. Buna dikkat edin. Yani tabii tercih sizin ama. Neyse, bu arada bu cushion'ları ve şu fırçaları ben bir Trendyol'dan alıp deneyin derim özellikle. Çünkü çok kaliteliler ve gerçekten de tüy dökmüyorlar, güzel. Nasıl diyebilirim size? Bu aralar ben de bir konuşma <laughs> problemim var sanırım. İz bırakmıyorlar. Örneğin biraz önce ben şununla bir geçtim ama yine de kalmasın diye. Kalmasın diye aynı zamanda üzerinden bunu cushion'la da geçtim. Aynı zamanda bu ikisi birçok şey hediye. Şunu falan hediyesi vardı. Bununla falan gayet güzel. Neyse, ne diyorduk? Yani üniversite arkadaşlıkları, aşkları, ilişkileri, ay yaz aşkı gibi, onun gibi düşünebilirsiniz. Çabuk sönüyor. Çabuk bitiyor. Haliyle fazla aldanmamanızı tavsiye ederim. Öyle şurada buradan bakayım en iyisi. Ondan ziyade yani daha başka size tavsiye verebileceğim ne olabilir? Dediğim gibi pek arkadaşlıklara güvenmeyin oradaki. Çünkü dediğim gibi bir haftada değişebiliyor kişiler. Ondan ziyade aynı zamanda bir bakmışsınız, bir görüştüğünüzde bir daha görüşmüyorsunuz. Bir anda mesafe konmuş. Birçok şey olabilir.
O yüzden önceliğiniz ortamın bir nabzını ölçmek olsun. Tavsiyemdir. Daha sonrasında ay, şunu şöyle yapalım. Daha sonrasında tabii ki arkadaşlıklar kuruluyor. Şöyle örnek vereyim. Ben Emirdağ'a gittiğimde okulda toplamda sonra sonra gelen, yani daha doğrusu yurtta 4 kişi vardı. Yani kaldığım yerde 4 kişi ve bizim okulumuzda da tek muhasebe biz vardık. Birinci sınıf olarak. İkinci sınıf vardı zaten evet ama ondan ziyade şöyle bir durum vardı. Yurtta kız olarak sadece 4 kişi vardı. Ve zaten ikisiyle sonradan konuşmadık. O ayrı mevzu. Ama iki kişi de sonradan geldi. Bakalım az kişi. Hani ben nasıl arkadaş bulacağım konusuna falan çok takılmayın. Çünkü illa ki buluyorsunuz. Rahat olun siz o konuda ve mutlaka lütfen tavsiyemdir. Derslerinizi ekmeyin arkadaşlar. Çünkü derslerinizi hangi sebeple olursa olsun ektiğinizde toparlanamıyor. O yüzden olabildiğince derslerinize hakim olmaya bakın ki çünkü bütlere kalınca pek toparlanacak gibi olmuyor. Yani ben de abla, kardeş, akran ne olur sizin karşınızda yaşlarınızı bilmediğim için ona göre siz konumlandırırsınız. Benden size tavsiye. Ondan ziyade size söyleyebileceğim. Aslında pek bir şey yok. Bakıldığında önemli olan kısım sizin çok fazla kendinizi kaybetmemeniz. Çünkü bakıldığı üzere yine ben başladım bakıldığı üzere. Şöyle ki orada sizin gibi birçok insan olacak. Yani eğer ki kendi memleketinizde olmuyorsanız ki ben bile zaman zaman zorluk yaşıyordum. Önemli olan kısım sizin çok fazla kendinizi karşıdaki insanlara kanıtlama ya da ne bileyim yalnız kalmayayım diye yanlarında durmanıza gerek yok. Ondan ziyade çok yoğun makyaj yapmayacağım. Konumuza da dönelim aynı zamanda. Sabahtan sürdüğüm bir maskara vardı. Çıkarmadım, yapış yapış olacağı için başka ne sürersem süreyim. Ve üniversite zaten çoğu yerde olduğu gibi makyaj serbest olduğu için istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Her türlü insan göreceğinize emin olabilirsiniz. Kendinizi bence alıştırın bu duruma da. Bundan ziyade aslında önemli nokta bu yani. Çok bir şey yok aslında bakıldığında. Sadece çok çabuk güvenmeyin derim. Ama aynı zamanda çok da önyargılı olmayın derim. Böyle çok daha iyi olacak biraz daha yakınlaştırınca. Çok hafif pembeleri dışa doğru uygulayacağım. Dağıtıyorum. <clears throat> Başka bir fırça aldım. Yine aynı zamanda dağıtıyorum bu şekilde de. Evet, şu an yeşil şalla pek uyumlu olmadığını kabul ediyorum ama. <clears throat> Ama daha ziyade güzel oldu. Başka aklınıza takılan yurt olayı arkadaşlar. Yurt konusu çok değişkenlik gösteriyor. Yani başka far aldım. Fırça aldım neyse. Şöyle ki ya illaki yurt bulunabilir, bulunamaz. Bilemeyiz o durumu ama neler götürebilirsiniz yurda? Mutlaka <clears throat> ben hastalık kapacağım galiba. Mutlaka terlikleriniz ve aynı zamanda bardaktır, odur budur götürün. Çünkü ben mesela bunları götürüyordum mağdur olmamak amaçlı ki kesinlikle mağdur olmuyorsunuz. Özellikle eğer ki aileye falan çıkacaksanız Allah sabır versin çünkü çok zor. Yani şöyle söyleyeyim. Çoğu insan sonrasında ayrılabiliyor. Ayrılabilirden kastım yani o odadan ayrılmak istiyor ya da ne bileyim evden ayrılmak istiyor. Zor durumda kalmamanız açısından arkadaşlarınızı iyi seçmeniz gerekiyor. Biraz uzaklaştırayım. Yani o yüzden benim size tavsiyem arkadaşlarınızı iyi seçmeniz, hemen güvenmemeniz yine ayrı konular ama yani temelinde bu yatıyor. Ve en büyük tavsiyem şu olabilir size. Dersleriniz yani başka bir şey yok. Çünkü okul bittiğinde ya da atıyorum 4 senelik üniversitedesiniz diyelim ki bu tam olmadı sanki. Bitirdiniz ve 5. senenizde kaldınız. Yani yılınızdan gidiyor. O da aynı zamanda üzücü bir durum. <clears throat> Bu yüzden diyorum işte pek arkadaşlara odaklanmadan devam edin. Çünkü gerçekten lisede de olduğu gibi, üniversitede de olduğu gibi her yerde ortama uyum sağlamak için tam olarak bilemiyorsunuz ne yapacağınızı. Haliyle her gelen rüzgara savruluyorsunuz diyebilirim. O yüzden özellikle diyoruz ki dikkat edin arkadaşlar. Ben çok gözümle oynamayacağım. Başka bir şey yapmayacağım muhtemelen yani.
Çünkü çok yoğun makyajlar yapmıyorum. Ruj konusu dışında yani. Ondan ziyade şu an başka... Yani konu bu kadar aslında. Bakın ben bu konuyu türetemem size. Çünkü en temelinde çok fazla güvenmeyin. Ya da tamamen güvensiz olmayın geçiyor. Bundan ziyade size söyleyeceğim aslında pek bir şey gerçekten yok. Yaşayıp görmeniz gerekiyor bazı şeyleri de. Neyse. Allığımızı uygulayalım. Ben bunu niye kapattıysam. Hafif gülümseyelim. Yani bu görünüyor mu? Bilmiyorum, herhalde görünüyor. Çok çok hafif bir renk. Bunu ben geçen videoda mıydı? Göz kapaklarıma, yanaklarıma, başka ne kullanmıştım ya? Hafif dudaklarımda var sanki, emin değilim ama. Neyse, ne diyordum? Bu allık çok doğal duruyor. Onu söyleyebilirim. Umarım ışıktan bellidir. Hafif burnumdan da geçiyorum. Hafif geliyorum ki elmacık kemiklerim belli olsun. Highlighter sürmeyi unuttum. Neyse. Sanırım şu an istediğim görüntü oldu. Maskarayı birkaç daha geçmeyi deneyeceğim. Ve şunu da tekrardan yapayım. Fırçanın altında kalan kısmı göz altlarıma geçeceğim ki bütünlük sağlansın. Şimdi highlighter'a geçelim. Çok hafif alacağım. Burnumun üstüne, şu bölgeye, dudak üstüne, hafif dudak altına ve göz pınarlarıma birazcık ekleyeceğim. Evet. Elimde kalan kısmı kaş altlarıma ve şu bölgeye, bir de şurada bir yerde kaş kalemim vardı. Hafif doldurma yapıyorum ve dağıtıyorum. Ki pek de dolduracak alan yok ama şu bölgeleri dolduracağım.
Evet. Olmasını istediğim görüntü bu. Sonra nerede olduğunu bilmediğim bir dudak fırçası var ama onun yerine şöyle uygulama yapacağım. Çok fazla görmüşsünüzdür. Şu tarz hani çoklu farlarda böyle ince olanlarda alt bölümlerde bir sürü koyuyorlar ya bunlardan. Bunları kullanmamdaki farklı bir amacı var. Ben bunları dudak ruj fırçalarımı bulamadığımda bu tarz böyle çoklu rujları uygulamak için kullanıyorum. Çok da mantıklı oluyor. Şöyle hafif bir kahverengi tonunda uygulama yapacağım. Ki çok yoğun olsun istemiyorum. Aynı zamanda doğal bir görüntü de oluşuyor. Bakıldığı üzere. Hemen şuradan bir kontrol edeyim. Benim bir ayna almam lazım. <clears throat> Belki maskarayı birazcık arttırabilirim. <clears throat> Ondan ziyade <coughs> bir şey oldu bana ya. Ondan ziyade başka bir eksik göremiyorum ben. Gayet iyi duruyor şu anda makyajım. Kaşlarımı zaten taramıştım ama bir şeyden sonra taramadım. Durun tarıyorum. Doldurduktan sonra evet, şimdi hangi maskarayı kullanmıştım? <clears throat> Avon'un maskarasını kullanmıştım. Bir de göstersem.
Ben bunu başta da beğenmemiştim ya, şu an bakın. Kirpiklerimde bir yaklaştırmam lazım. Kirpiklerimde bu var. Sabah 2 defa üst üste uygulamıştım. Gayet güzeldi. Ama çok fazla uygulamayın. Çok kötü oluyor. Çok bulaşıyor. Onu söylemek zorundayım. Bir daha deneyelim bakalım nasıl bir hal alacak. Ya şurası çok yapışıyor ya. Şu kirpiğimin şu bölgesi ama uzatıyor mu kabul. Gerçekten uzatıyor. Evet, anladım. O yüzden bence bunun 3. kata falan çıkmayın. 1, 2 yeterli. Biraz zorluyor ama 3.'ye geçerken. Biraz da yapıştırıyor. Sanırım yeterli bu kadar uygulama. Evet arkadaşlar, yani biraz aslında yoğunluk makyaj gibi oldu ama üniversite konusunda çok takılacak şeyler yok yani. Hepsinin gelip geçici olduğunu unutmayın. Bu arada çok arkadaşlık konusunda dediğim gibi tamamen o beni satmadan ziyade lütfen, yani bir de seti var ona, lütfen derslerinizi aksatmayın ki ileride pişman olmayın. Sevgiliye yönelik, sevgiliye dair olan illeri, ilçeleri seçmeyin ve tercihte lütfen şöyle bir şey yapmayın. Çok kişi yapıyor bunu.
Özellikle araştırın hangi bölge olduğunu. Çünkü merkez deyip ilçe çıkabiliyor ya da dağın başı gibi algılanabiliyor. Benim bu videoda anlatacaklarım bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı, bildirim zilini açmayı ve isterseniz de yorumlar kısmına yorum bırakmayı unutmayın. Bu arada bildirimleri de açarsanız çok sevinirim. Umarım faydalı bir video olmuştur ve aynı zamanda beğenmişsinizdir, eğlenmişsinizdir. Hepinize iyi günler dilerim. Hoşça kalın. Ve yakından bakalım.